Selam arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün beraber artan iplerimizle balık figürlü anahtarlık nasıl yapılır bunu göreceğiz. Bu anahtarlığı arkadaşlar çantalarınızda süs olarak da kullanabilirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Hızlıca başlayalım ve yapılışını görelim. Anahtarlığımın yapımında arkadaşlar yine daha önce kullandığım artan ipimi değerlendiriyorum. Bu ipten 3 tane 60 santim olacak şekilde ayarlayıp keseceğim. Bir de arkadaşlar 100 santim yapalım. İplerimin uzunluğunu ayarladıktan sonra arkadaşlar şöyle anahtarlık aparatıma geçiriyorum. Ve iki ucunu şu şekilde aşağıda eşitleyip masama sabitliyorum. Sonrasında arkadaşlar uzun olan ipimle şöyle iplerin altından geçiyorum. Ve yine her iki ucunu şöyle yukarıda eşitliyorum. Bu noktada bir kare düğüm oluşturacağız. Şöyle bir D yaptım. Altından ipimi geçirip çekiyorum. Kare düğümü artık bildiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Birçok çalışmada zaten yapıyoruz. Yukarıya doğru düğümümü aldım ve sıkıştırdım. Soldan başladık. Şimdi bir de sağdan yapalım. Şöyle bir D gibi düşündüm. İpimi bu noktada altından geçirip çekiyorum. Şimdi arkadaşlar iplerimi 3-3 ayıracağım. Şöyle. Ve burada farklı bir düğüm yapacağız. Dikkatle izleyin, hiç zor değil. Bakın soldaki ipimi tüm iplerin üzerinden aldım. Sağdaki ucunu arkadaşlar buradaki üçlünün altından ve buradaki üçlünün altından geçireceğim. Şöyle aldım ve diğer üçlünün altından geçirdim. Her iki ucunu da çekiyorum. İplerimi düzeltiyorum. Şimdi tekrar aynı işlemi yapacağım. Biraz da yakınlaştırayım daha net görün. İpimi tüm iplerin üzerinden aldım. Sağdaki ipimin buradaki üçlüden ve buradaki üçlüden altından geçiriyorum.
Tekrar göstereyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 3 tane yaptık. Dördüncüyü de göstereyim. Bu işlemin aynısından toplamda 14 tane olması gerekiyor. 4 tane yaptık. Şimdi 10 tane daha yapacağım. Son 2 yapıyorum arkadaşlar. Yaptıkça eliniz alışacaktır ve düğümleriniz daha düzgün duracaktır. Ama her düğümden sonra şöyle elimizle biraz düzeltelim. Ve son yine düğümümü oluşturacağım. Tamam, 14 tane gösterdiğim şekilde yaptım ben. Sonrasında arkadaşlar şuradaki ayırdığımız 3 3 ipi yan yana getiriyorum. Ve bu noktada kare düğüm yapacağım. En başta yaptığımız gibi.
Yine bir sağdan bir soldan düğümlerimi oluşturuyorum. Tamam, ben şimdi şöyle bir göz çıkarmıştım ama bu biraz büyük. Bunun içindeki siyahı kullanmaya karar verdim. Şöyle yakından da göstereyim size. Şimdi arkadaşlar balığımın kuyruk kısmı için biraz daha ip alıyorum. Şöyle göz kararı, çok fazla değil. 15-20 santim diyelim. Bunu alt kısımda biraz dolayacağım ve düğüm oluşturacağım. Böyle arkadaşlar, şimdi arka kısımda bu iki ucunu bağlayacağım. Ve arkadaşlar bu kalan iplerimi uzunlu kısalı keseceğim. Bu şekilde kestikten sonra uç kısımlarını düğümleyeceğim ve çakmamla yakacağım. Arkadaşlar göz kısmını keçeden yapabilirsiniz ya da kartondan, kağıttan olur. Şöyle yapıştıracağım. Ben çok iyi yuvarlayamadım. Biraz acele ettim. Ama işte fena olmadı. Şöyle de yakından göstereyim size. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Artan iplerle anahtarlık nasıl yapılır, balık figürlü, bunu göstermeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.